Ee, öncelikle e, tabii kazandığımız için çok mutluyuz. Ee, onu söyleyeyim. Zor bir oyundu. Ee, rakibin bu kadar e, kapalı oynamasını bekliyorduk e, oyunun tamamında. E, ama e, açmak için e, varyasyonları denedik. E, uzun bir süre e, açamadık. Belki maçın başında verilen penaltı gol olsaydı oyun çok daha farklı bir yerlere gidebilirdi. Ama e, oyunun son bölümünde e, istekliydik, arzuluyduk, e, iyi savunduk. Rakibin kontrol yapmasına müsaade etmedik. Akıllı bir e, oyun oynadığımızı düşünüyorum. E, böyle maçları kazanmak kolay değil. Çünkü Kayserispor'un da e, pozisyonu gereği puana ihtiyacı var. Onların da sahada mücadele etmeleri, savaşmaları, puan almak için e, her şeyi yapmaları e, gayet normal. Böyle maçlar doğal olarak zor oluyor. Ama e, kazandığımız için mutluyuz. E, önemli bir virajı geçtiğimizi düşünüyorum. E, bundan sonrası için bize daha da umut veren e, müsabakalar oynuyoruz. Kalemizde pozisyon e, çok az veriyoruz. Öyle bu akşam hemen hemen e, çok pozisyon, herhalde pozisyon vermedik gibi bir e, durum var. Zannetmiyorum pozisyon oldu mu, herhalde olmadı gibi. Dört maçtır gol yemiyoruz. İyi savunma yapıyoruz. Güçlü bir takımımız var. E, önemli eksiklerimiz olmasına rağmen böyle sağlam durmak, oyunun sonuna kadar sağlam oynamak e, çok önemli. O yüzden oyuncularıma teşekkür ediyorum. E, bu mücadelelerinden dolayı ayrıca başkanımıza ve Emre Kocadağ'a da hastalıklarından dolayı acil şifalar diliyorum. İnşallah en kısa sürede onlar da e, bizim yanımıza geri dönerler.
Hocam, Ogün Şahinoğlu Sabah gazetesinden. iki bin yirmide en fazla puan toplayan teknik adamdınız. iki bin yirmi birde de hem galibiyet hem liderlikle girmiş oldunuz. Lider olmak size şu an neler hissettiriyor?
Ee, şöyle anlatayım, yani lider olmak derken e, yani Beşiktaş'ta lider olmanın e, çok bir önem taşıdığını düşünmüyorum. Öncelikle onu söyleyeyim ama uzun zamandan beri bu pozisyonda olmadığımız için yaklaşık oyuncuları da söyledim, herhalde sekiz yüz altmış iki gündür lider olmamışız. Doğru mu? Herhalde doğru gibi, bilmiyorum. Tam bakarsınız ona. Uzun zamandan beri bu pozisyonu yakalam- yakalayamadığımız için tabii ki önemliydi bizim için ama bizim için maç kazanmak çok daha önemliydi. Beşiktaş'ın <clears throat> lider olmasıyla e, övünecek durumda değiliz. E, burası Beşiktaş. Beşiktaş her zaman liderliği oynar. Beşiktaş her kulvarda şampiyonluğa oynar. Bu bizim için çok övünülecek bir durum değil. Onu söyleyeyim öncelikle. Ama dört maçtır gol yemiyoruz. Maç kazanıyoruz. Mücadele ediyoruz. E, oyuncularımın e, bu övgülere çok ihtiyacı var. Bence müthiş oynuyorlar. Müthiş mücadele ediyorlar. İyi konsantre oluyorlar. Birbirleri için mücadele ediyorlar. Kazanmak için oyunun son dakikasına kadar e, her şeylerini veriyorlar. Oyuncularıma teşekkür ediyorum. Bütün övgüyü de oyuncularımın üzerine gönderiyorum.
Hocam, Ertan Süzgün Beyaz T V'den tebrikler. Takıma farklı bir seviyeye getirdi. Size göre eksik takviye yapılması gerekli bölgeler neresi? Sercan e, Dikme A Spor'dan kırk sekiz saat sonra transfer dönemi başlıyor. Hangi mevkileri transfer istiyorsunuz? Mandzukic ve Kenan Karaman ismi geçiyor demiş.
Ee, İsim, isimler üzerinden gitmeyi çok doğru bulmu-, bulmuyorum, onu söyleyeyim. Tabii ki yönetimle görüştük, başkanla görüştük ama e, çok planlama yapmakta zorlanıyoruz, onu söyleyeyim. E, şu anda planlama yapmamız biraz zor. Ama e, eğer mümkün olursa, becerebilirsek takımı güçlendirmek istiyoruz bir iki oyuncuyla. Takımın da buna ihtiyacı olduğunu e, düşünüyorum. E, İnşallah e, bir değişim e, yapabiliriz ama e, dediğim gibi bunun garantisini veremem. Şu an için net olan bir şey yok.
Hocam teşekkür.